Ah, ateş düşmüştü Lütfiye ablaya. Lütfiye ablanın yüreğine. O günden sonra hep postacıyı, P T T'yi, P T T'nin T'sini düşünüp durdu. P T T'nin özelleştirilmesine kesinlikle karşı çıktı. Çünkü özelleştirilirse Hıdır abinin işten çıkarılma ihtimali vardı. Sonra ikisi benim de yardımlarımla haberleşmeye başladılar. Bu arada benim de duygularım yerden yere vuruluyordu.
Ay üf, nerede kaldı bu çocuk? Birazdan abim gelecek. Ay.
Geldim Lütfiye abla, buyur.
Neredesin? On dakika sonra geliyorum dedin. On tane on dakika geçti. Ay ama doğru be. Senin de şimdi başın kalabalıktır. Düğün hazırlıkları falan.
Lütfiye abla, ben sana evleniyorum dedim ya.
Ha?
Yalandı.
Aa, yalan mıydı? Niye yalan söyledin ki?
Şey için, seni kıskandırmak için.
Ay bakkalımın çırağı. Yani sen de şimdi benim durumumdasın. Ay, ikimiz de boş hazine arazileri gibiyiz. Ne eken var ne biçen. Ama benim için durum değişti artık. Benim bir postacım var. Sen de şimdi bu mektubu postacıya götüreceksin.
Şimdi ben postacıya mektup mu götüreceğim?
Evet.
Olur mu Lütfiye abla, hiç postacıya mektup götürülür mü? Benim bildiğim postacılar mektup getirir.
Ama saçmalama. Bu öyle herhangi sıradan bir postacı değil. Bu Hıdır. Benim sevgilim. Yani başka bir deyişle boyfriend'im.
Yapma ya. Yani şimdi senin sevgilin mi var Lütfiye abla?
Var.
Desene biz kızı boşu boşuna bıraktık.
Ne dedin anlamadım.
Şey dedim, sizin evde şöyle büyükçe bir taş bulunur mu?
Ne yapacaksın ki taşı?
Bağrıma basacaktım da.
Ama saçmalama, bırak ağlamayı şimdi. Hadi götür mektubu, abim gelecek.
Tamam tamam götür.
Karakolda.
Şey iki büyük pirinç, ay olmaz. İki büyük omo, bir kilo pirinç, yüz elli gram beyaz peynir.
Tamam abla.
Ne oluyor lan burada?
Şey, şekilde de görüldüğü üzere bakkalımın çırağına sipariş veriyordum.
Sen bundan böyle sipariş vermek için bile pencereye çıkmayacaksın. Lan tombalak. Sen de bundan böyle bu eve yirmi metreden fazla yaklaşmayacaksın, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı abi.
İçeri bakayım şimdi.
T- tamam abi, gidiyorum.
Ş- Şey, şeyi unutmayalım.
Tamam.
Yani fişi diyorum. Vergi iademizi almayalım mı?
Uzatma lan, uzatma, gir içeri.
Tamam, tamam.
Hmm.
İçim yanarak da olsa götürdüm mektubu postacıya. Postacı öyle çok sevindi ki bana bahşiş bile verdi. Sonra onun notunu da Lütfiye ablaya getirdim. Yalnız bu arada ben mi postacıyım yoksa postacı mı postacı bir türlü anlayamadım.
Lütfiye abla! Şşt! Lütfiye abla! Lütfiye abla!
Ne var, ne oldu? Götürdün mektubu.
Gö- götürdüm götürdüm, o da sana bu kağıdı gönderdi.
Kağıt mı?
Kalp resmini biraz eğri çizmiş. Ben ondan daha iyi çizerim kalp resmini.
Kız sen ne okuyorsun benim mektubumu kız?
Canım şöyle bir bakıverdim.
İyi hadi sen kaybol bakayım şimdi hadi.
Tamam, hadi güle güle, güle güle.
Hadi güle güle. Ay. Sevgilim, on dakika sonra seni sokağın başında bekliyorum. Acele gel. Bunu yazan Hıdır, okuyanı sever. Ay Allah'ım, postacı değil şair bu.